Yedeklerim olmadığı için yıkıyorum. Bakın ne kadar hijyenik bir insanım.
Ama neden Özlem Hanım'ın sofrasında o kadar fevri davrandınız bugün? Oğulcan Bey'in sofrasında gayet iyisiniz.
Evet. Hala gelmedi.
Yani biz kendi soframızı da merak ediyoruz şu an.
Ben sizi çok müşkül pesent buldum mesela dün. Hiçbir şey beğenmediniz çünkü.
Ne gibi? Evet, beğenmedim.
Hiçbir şey beğenmediniz.
Çünkü damak zevkime uygun bir yemek yoktu.
Yani mesela ben dolmanın lezzetini gayet beğendim.
Lezzet, lezzetli bir.
Evet,
Güzeldi.
Siz beğenebilirsiniz.
pişmemişti bazı pirinçleri falan ama lezzeti güzeldi ama şimdi.
Pişmemişti, evet. Şimdi pişmeyen şeyi de lezzeti, tadı, tuzu yerine diyemem ki yani.
O, ama olan bir şey de evet oldu demeniz gerekir. Her şeye olmaz diyemezsiniz.
Ya emek olarak olmuş ama
Lütfen bunu
Ya
lezzet olarak
özellikle rica ediyorum.
sofralar, bakın
olmamış, olmamış.
Biber pişmemişti.
so, bu yemek
Şimdi
Pişmemiş.
sizin damak tadı yarışması.
olmuş dediniz.
Bibere ben olmuş demedim, içi.
Dediniz, lezzeti dediniz. İçi de çiğdi, dışı da çiğdi, tuzu da yoktu.
Sizin kulaklarınız da duymuyor galiba. Dünden beri hani yorgunluktan
Çok konuştunuz
Hayır, siz
kulaklarınız da
belki ondan ya.
gerçekten taraf tutuyorsunuz.
duymuyor.
Tıkan çok konuşuyorsunuz çünkü.
Gerçekten duymuyor.
Keşke erkeklerle
Sürekli hep aynı şeyi söylüyorsunuz.
Siz, siz benim reklama ihtiyacım yok ama siz reklam yapmaya çalışıyorsunuz bu
yarışsaydınız, öyle bir program olsaydı da.
Ben mi?
arada. Evet.
Mustafa Bey bence onun ne olduğunu bilemedi. Bilmiyordu hala. Neden yediğini anlamadı. Şu an masada bozuntuya vermiyor. Çünkü masaya gittiğim zaman masada o kadar gurmeler var, bilmem neler var falan dedim. Orada Mustafa Bey'e laf atmak istedim ama Mustafa Bey böyle bir anda far görmüş tavşan gibi garip garip baktı. Ben zaten o gün ona siz sonradan gurme demiştiniz, sonradan gurmesiniz demiştim. Gerçekten öyle çıktı.
Siz öne çıkmaya çalışıyorsunuz ama benden çıkmayın. Başka kişiyle çıkın.
Benim bir şey söyleyeceğim. Hiç ihtiyacım yok. Ben ünlü değilim ki.
Artık öne çıkmaya ihtiyacı yok ki, gününü geçirdi o.
Evet.
Ya bir de ünlü değilim ben yani.
Bilmiyorum artık.
Siz
Ol, olmaya
Ama siz ünlü olmak istiyorsunuz.
maşallah gittikçe oynuyorsunuz ama.
olmaya çalışıyorsunuz.
Saçınızı da boyayıp gelmişsiniz. Ünlü olmaya çalışıyorsunuz
O benim
Evet.
bence.
kişisel bakımım.
Şimdi o meşhur çökertme kebabını servis edeceğim. Merak ediyorum, acaba hazır aldığım çökertme kebabında neyi eleştirecekler, neyi beğenmeyecekler? Gerçekten bu merak konusu benim için şu an.
Başka bir yeteneğiniz de var mı sizin, hani şarkı söylemek gibi, söz yazmak, şiir yazmak?
Yok, öyle bir, öyle bir yeteneğim yok ama şu masadaki şu anda en şık Zuhal Hanım birinci, ikinci benim.
Nasıl yani?
Tek yeteneğiniz o mu?
Teşekkür ederim. Niye hanımlarımız da şık
Evet.
Nasıl yani?
canım, gayet güzel.
Çok ayıp.
Zuhal Hanım her zaman şık
Bir
Yok
zaten.
şey söyleyeceğim.
efendim, estağfurullah.
O güzellik göreceli de kusura bakma, ben çok güzel bir kadınım. Çok da bakımlıyım.
O size göre.
Ben de güzel bir kadınım.
E, bana, bana göre de herkese göre de emin olun ilk defa sizden böyle bir şey duydum.
Şimdi Mustafa Bey,
Çok enteresan.
Evet.
hanımlar var masada, biraz lütfen kibar olalım hanımlara birazcık daha.
Evet. Sizin eşinizle konuşmak lazım Mustafa Bey.
Ben konuşacağım Cuma günü, çok şey
Buyurun Cuma günü gelin Zuhal Hanım konuşacak.
Evet, evet.
konuşacağım.
Mustafa Bey'i gördüğümde çok şaşırdım. Saçını boyatmış, siyah yapmış saçını. Dün gayet beyazdı. Böyle orta yaşı geçmiş bir beyefendiydi. Ee, sanırım masa ona göre daha dinamik olduğu için kendini göstermek istedi. Saçını boyamış gelmiş ama komikti.
Hepsinin, hepsinin sahte eleştirileri birazdan ortaya çıkacak. Hepsini göreceğiz birazdan. Bir de döküyormuşum bunu. Aman aman aman. İki tane aldım çünkü çok pahalıydı. Evet, çok pahalıydı.
Biz konuşuyoruz ama farkında değiliz. Yemek gelmedi hala.
Evet, yemek gelmedi.
Oğulcan Bey,
Kaç dakika oldu?
Kaç dakika oldu?
beş dakikalar bitti.
Eller ka on mu?
Yine on.
Sorbelerinizi bitirdiniz mi?
Çoktan bitirdik. on dakika oldu.
Abartmayın Allah aşkına ya. on dakikada sorbe bitirmiş.
Ben mi gidip bakabilir miyim? Zaten o bana izin verdi mutfağı için.
İzin verdiyse bakabilirsin. Verdi izin değil mi? İlk başta evet söyledi galiba.
Görmek istiyorum. Yardıma ihtiyacı varsa yardım.
Sorbe iyi fikir bu arada tabii.
Sorbe güzeldi ama.
Hem de ya yani yazın güzel gitti de.
Evet. Yok.
Şu an gelmenizi istemiyorum ben.
Yaktınız mı?
Finalde. Finalde.
Ne oluyor?
Ne oldu ya orada?
Sokmuyor mutfağa.
Ama ben girmek istiyorum.
Şu an gelirse büyük patlarım.
Aa, kapıyı kapatmış. Ah, kapı kapalı.
Dün benim yanmış diye mutfağıma girdiniz.
Şu an gelmenizi istemiyorum.
Ben de istemedim ve beni soktunuz.
Özlem Hanım, kesinlikle şu an mutfağıma giremezsiniz.
Yere mi düştü?
Hayır.
Yere mi düştü yemek?
Yere düşen şeyi size mi getireceğim?
Bilmiyorum. Ben öyle düşünüyorum ama şu anda.
Kesinlikle. Şu an mutfağıma girmenizi...
Gerçekten öyle düşünüyorum.
Yok, yere düşen şeyi size getirmeyeceğim.
Okey. Tamam. Mutfakta bir sorun var ve kapıyı üstüme kapattı.
Kapı kapandı gördüm.
Yere yemek düşmüş olabilir. Onu koy. Hiç, hiç bilmiyorum.
Umarım başkaları gelmez. Yırttım yırttım. Hadi yiyeyim.
Kapattı, asla giremezsin şu an dedi.
Büşra Hanım siz bir bakın.
Bilmiyorum, bence bir şey yere düşürdü.
Ben bir bakayım.
Aa, kapılar kapandı.
Yanık kokusu falan yok çünkü.
Yere düşen şeyi inşallah tabağımıza koyup getirmez.
Bilemiyorum, bilemiyorum.
Ama bizim mutfakta kameramız var.
Çok heyecanlandı ama ve ter döküyor.
Olur mu öyle şey canım, yere düşen.
Bir şey mi oldu?
Hayır.
İyi misin Oğulcan?
Kapıyı neden kapatmışsınız?
Şu an mutfağıma girmesini
Merak ettim.
Peki şu an istemiyorsa gel Büşra.
istemedim. Evet,
Yok, tamam.
Merak bir
istemiyorum şu an mutfağıma
Tamam.
sorun mu?
girmenizi.
Çökertme çöktü.
Bir şey dönüyor, bir şey dönüyor kesin.
Yok çünkü hayır.
Kesin bir şey
Şu
Girerken yüzüme
dönüyor.
anda...
vurdu kapıyı.
Aa.
Şöyle aradan hayır asla giremezsin şu an dedi.
İyi suratınıza
Gördün mü Büşra?
Dün
gelmedi.
Girdim ama çöpe bir şey
suratına mı? Ay evet ya,
Ay, araladı
atıyordu.
mahvolurdu benim suratım.
ama...
Evet.
O zaman yere bir şey döküldü.
Çöpe bir şey atıyordu. Şu an girmenizi
Ha, çöpe attıysa sıkıntı yok.
Çünkü bence yere yemeği
istemiyorum dedi. Evet.
Hanımlar beyler içeride e, kamera var canım.
düştü.
Herhalde ki öyle bir şey yapmaz.
Hı.
Ama belki bir sıkıntı oldu. Panik olmasın diye sizi sokmak istememiş olabilir.
Ama dün yanık kokusu geliyor diye mutfağıma benden önce girdi.
O da ayrı.
Allah, kendi tabağıma koymadım, çöpe attım. Kendi tabağıma koymadım, çöpe attım. Birazcık böyle onlardan alacağım. En azından kendime yetiştiremedim diyemeyeceğim.
Gördüm buradan, evet, kapı kapandı.
Ya su akıyor şurası, şurasına bir böyle vurdu yüzüme.
Belki bir aksilik olmuştur. İyi. Hafazan Allah suratına muratına gelmedi.
Yemekleri az mı yaptı acaba? Onu da yaptıysa bir de.
Kapıyı niye kapatsın yemeği?
Onu da çöpe
Olabilir.
Şimdi bir, de bir sürü
attıysa, gördüğüm şey oysa
Olabilir.
senaryo çıkacak burada.
aç kaldık şu an. Dün Oğulcan Bey de Özlem Hanım'ın mutfağına girmişti. Bu yüzden girdiğini düşünüyorum. Hakkı da var, girebilir. Ama Oğulcan Bey, Özlem Hanım gittiği zaman kapıyı suratına kapatmış. Demek ki sakladığı bir şeyler vardı.
Oğulcan Bey gecikince merak ettim. Mutfağa gittim. Yalnız mutfağa gittiğimde kapıyı suratıma vurdu. Burnumu <laughs> kırıyordu neredeyse. Anladım orada bir şeyler dönüyor ama bana söylemedi. Ee, çok ısrar ettim. Bakmak istedim. İsterseniz yardımcı olabilirim dedim ama kabul etmedi.
Gördüğüm şey öyle çok. Anladılar galiba.
Ne siz ara sıcakları yediniz ya, doymuşsunuzdur.
Evet.
Evet yedim. Tadı güzeldi onların, evet.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
İyi misin?
İyiyim.
Kanter içinde kaldın. Ne oldu? Ne, ne olmadı ya da?
Koşturmacadaydım.
Ha ha.
Ama ben size dün böyle davranmamıştım.
Buyurun. Ee, sanırım ben e, çatal bıçaklarım eksik olduğu için Bursa'dan gelirken çift servis açamadım.
Evet.
Ee, herkesin çatal bıçağı eksik galiba.
Tamam. Evet.
Evet, alt servisleriniz de yok galiba, değil mi?
Hemen getiriyorum. Hemen getireceğim.
Tamam. Evde varsa evinkilerden de kullanabilirsin.
Profesyonel ellerden çıkmış bu çökertmeye ne diyecekler acaba? Çok merak ediyorum.
Gerçekten çökmüş.
Çökmüş.
Ana yemek tabağı da değil yani.
Çökertmiş. Hayır, çökertme böyle
Normal. Göremiyorum.
Size gene torpil geçmiş.
gelebilir normalde ama bizde çökmüş yani, yok.
Ha, aa, en, en çoğu bana gelmiş yalnız.
Sizinki torpilli tabak ha.
İster misiniz Mustafa Bey?
Yok sağ ol, size anca yeter o zaten.
Yeseydiniz keşke, öğrenirdiniz kekin böreğin dışında da yemekler olduğunu.
Hmm.
Var var. Et yemeye çok. Onu ben her gün yapıyorum zaten.
Bunu mu?
Evet.
Siz içli köfte de yapıyorsunuz.
Çökertmeyi.
Ay maşallah.
Yok içli köfte yapmıyorum.
Eşiniz çok şanslı.
Maşallah size çok çok. Keşke benim eşim de öyle olsa da yemek yapsa her gün sizin gibi çeşit çeşit.
Çok çok şans.
Vallahi yemekleri Oğulcan yapıyormuş evde de. Sevindirici bir şey tabii ki. E şimdi bebişle ilgilendiği için sizi
Biz, ben de evde yapıyorum.
Buyurun.
zaten biliyoruz ama yeni evliler hani e, aslında Oğulcan tığ gibi delikanlı. Söyleyeceğim bunu ya, izleyecekler.
Oğulcancığım bir şey sorabilir miyim? Bunu fırı- fırından mı çıkardın?
Şuradan ne kadar konuyu değiştirmeye
Evet.
Evet.
çalıştıysam da çabalarım boşa gitti.
Hemen hemen içeri gidiyorum. Yorumları kaçırmamam lazım. Özlem Hanım su da istedi.